Şimdi arkadaşlar bana soruyorlar hocam geleceğin mesleği ne? İşte avatar terapisti ya da ne bileyim uzay rehberliği falan. Asteroid madenciliği falan. Abi diyorum ya çok basit, yaşlı hemşireliği ya. Nasıl yani? Abi yaşlı hemşireliği bak işte rakamlara ya. Geriatri ya. Fizyoterapi ya. İşte bak dizim ağrıyor benim mesela, tamam mı? Fizyoterapiste gitmem. Daha 60 küsur yaşındayım ya. 25-26 milyon, tamam mı? Onun %10'unun yaşlı hemşiresine ihtiyacı olsa 2,5 milyon eder. Şu anda kaç tane yaşlı hemşiresi var Türkiye'de? Yani bebek bakım ünitelerini kapatacağız, yaşlı bakım ünitelerini açacağız. Bebek sayısı ciddi olarak azalıyor. Eğitimde de %30 daha az öğretmene ihtiyacımız olacak. Ama yaşlı eğitiminde çok daha fazla öğretmene ihtiyacımız olacak. Arkadaşlar, yaşlı ekonomisi konusuna kafa yormanızı istiyorum sizin. Huzurevi planlama vakti kesinlikle geldi, geçmek üzere, geçiyor. Huzurevi ile yetinme, yaşlı köylerine geç kardeşim. Türkiye'yi ilk önce Avrupa'nın yaşlı emekli cenneti yapalım. Ondan, ya şimdi turist gelecek diye insanları aşılıyoruz. Turistin gördüğü herkesi aşılama falan kalkıyor. Abi sen şurada emekli köyü kursana. Ya Avrupa'daki 700 milyon nüfusun 50 milyonu 65 yaşının üstünde, onlardan 500 binini getirsen Türkiye'ye, ayda 2000 euro maaş alıyorlar ya. Al sana Türkiye'de petrol bulduk işte. Ondan sonra da o yaşlı köylerinde onların nüfusu gitgide azaldıkça biz oturmaya başlayacağız. <laughs> Yani mesela neden böyle bir strateji uygulanmaz Türkiye'de ben anlamıyorum. Çünkü yaşlının aradığı her şey var abi. Konumuz bu değil bu şu anda ama yani işte ılımlı iklim, kaliteli sağlık hizmetleri, Avrupa'ya çok kısa sürede ulaşabilme, güvenli ülke, tarih etrafta. Hani biraz işte demokrasi iyi geliştirmemiz gerekiyor. Biraz da daha böyle çok kültürlü falan olmamız gerekiyor. Onları istiyor çünkü yani Avrupalı istiyor abi. Yani bizim için demiyorum yani, Avrupalı için diyorum. <laughs> Yanlış anlamayın. O zaman hakikaten Türkiye'yi Avrupa'nın emekli cenneti yapabiliriz.